Sevgili takipçilerim, Koşu Boğazı'nda bugün mutfak dolaplarımız, parkelerimiz, fayanslarımız bitiyor. Çalışma saatimizde çalışmalarımızı görmeniz için, hangi marka nasıl bir kaliteyle karşı karşıya kaldığınızı görmeniz için, bizi neden tercih etmek istediğinizi anlatmaya çalışıyoruz. Buyurun evimize girelim. Sevgili takipçilerim, parkelerimiz Çamsan'dır. Çamsan kullanıyoruz. Türkiye'nin en iyi kalitelisi. Öyle istedi. Arada ufak bir fark vardı. Beyefendi onu verdi, ev sahibi. Mutfak dolabımızı şu anda montaj yapıyor ekibimiz. Sevgili takipçilerim, bulunduğumuz Mustafa Kemal Paşa'nın en iyi ustalarıyla çalışıyoruz. En kaliteli malzemeleri kullanmaya çalışıyoruz. Ev sahibi de biliyor. Çünkü onların yönlendirdiği yerlerden gidip alışveriş yapıyoruz. Onların beğendikleri, bildikleri, duydukları yere gidiyoruz. Onlarla çalışıyoruz. Onların malzemelerini alıyoruz. Sevgili takipçilerim, arka tarafımızda bizim açık bir terasımız var şu anda. Bu terasımız kapanacak. Fayansları yeni döşendi daha. Sevgili takipçilerim, fayanslarımızı, parkemizi, çalışma arkadaşlarımız bir aile içerisinde çalışmış gibi birlik beraber içerisinde çalışıyoruz. Çok güzel bir dostlukla devam ediyoruz işlerimize. Çalışmalarımızı takip etmeniz için bizi beğenip paylaşmanızı istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Salı günü bu evi teslim ediyorum. Buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.